Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Carnage'in nasıl ortaya çıktığını göstereceğim. Carnage'in aslında bir deney sonucunda ortaya çıktığı söyleniyor ama bu pek de öyle değil. Venom 1 filmini izleyenler bilir. Venom 1 filminde Riot diye bir simbiyotik vardı. Riot aslında kendi gezegeninin sahibi olmaya çalışıyor. Yani yönetime geçmek istiyor. Bunun için de bir kendine bir vücut bulup gezegene gitmek ve onun yönetimine geçmek istiyor. Venom da artık filmde iyi birisi olduğu için Riot'u durdurmaya çalışıyor. Yani Riot'un asgari işte gezegenin başına geçeceğini bildiği için buna izin vermiyor. Çünkü eğer izin verirse hem bu dünya açısından da kötü olur ve dünya yok olabilir. Çünkü bu roket çok büyük bir rokettir. Neyse, geçelim artık Carnage'in nasıl oluştuğuna. Venom 1 filminde Riot ve Venom'un bir dövüş sahnesi vardı. Venom ve Riot bu dövüş sahnesinde iç içe girerken birbirlerine girerler. Ve bunun sonucunda Riot çok esnek bir simbiyotik olduğu için Venom'u içine çeker. İşte o sahne. Riot Venom'u içine çekerek daha da güçlenir ve roketin üstüne çıkmaya gider. Bunu gören Eddie'nin sevgilisi de bir ses kaynağı oluşturup onları birbirinden ayırır. Bunun sonucunda da işte dünyaya böyle bir simbiyotik düşer. Evet, bu simbiyotik Carnage'dir. Carnage nasıl olduğu bilinmese de aslında bir zehirin içine girmiştir. Ve bunun sayesinde de idam edilecek kötü adamın içine girer. İşte aslında Carnage'in babası Riot'tur. Evet, Carnage'in babası gerçekte Riot. Çünkü onun güçlerini almış yani. İzleyin. Gördüğünüz gibi tıpkı Riot gibi kendini, kollarını ve bir parçalarını falan silah, iğne gibi bir şeylere dönüştürebiliyor. İşte o sahne. Ve bu sahnede de Carnage'in babasının Riot olduğu kanıtlanır. Evet arkadaşlar, bu videoda Carnage'in hayatını anlattım size. Arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yayında kalın, yeni hikayeler gelecek. Bay bay.